Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Stray Kids'ten Case yüz kırk üçün Music Bank'teki videosunu izleyeceğiz. K B S World T V'de geçiyor bu. Şarkı çok güzeldi, çok eğlenceliydi. Hani ya böyle farkındalık, yani böyle artık sistemde şu anki günümüzde o kadar çok fazla şarkı çıkıyor ki, o kadar çok fazla grup, o kadar çok fazla solist var ki farklı bir şey yapmak cidden çok zor oluyor. Ama Stray Kids bu kadar kişinin arasından çıkıp alın size çok yeni bir şey diyebiliyor her seferinde. Bunu mükemmel başarıyorlar. Bakalım şovları nasıl olmuş görelim. Yani biz zaten ilk koreografiyi yüzde yüz görmüyoruz çünkü sonuçta M V'de bazı yerlerde bireysel performans, bireysel böyle gösterim falan da oluyor. Bazı yerlerde olayı falan görüyoruz. Ee, dans pratiği daha gelmedi. O yüzden direkt ilk bütün per-, şeyi, e, koreografiyi burada göreceğiz. Gerçi yani one take ya da böyle ne bileyim one take mi olur? Çok yakından kameraların böyle sabit bir kamera olmayacağı için de böyle aslında full koreografiyi böyle net bir şekilde anlayamayız ama yine böyle çoğunu anlarız diye düşünüyorum. Dilerseniz direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla Stray Kids hakkında video istiyorsanız da video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go. Go. Evet go pardon. Şu hareket mükemmel değil mi ya? Ya bu önce biraz şey havası var ya, böyle rock yapısı ne bileyim. Yani bu bu arada Alavi demekmiş. Hangi dilde olduğunu unuttum. Söylemişlerdi de. Böyle biraz daha böyle ne bileyim rockçı bir grupta gibi havası falan var. Ne bileyim ona benzettim yani saçından dolayı falan. Çok değişik yapmışlar saçını. Farklı. Çok farklı. Hoşuma gitti ama. Okey. Okey. Çok tatlı ya bu oyuncaklar falan. Uuu. What? One take gibi bir şey mi geliyor? <laughs> Gözlere bak. Ne oluyor? Kıyafetler tatlış. Kıyafetler hem tatlı hem sert gözüküyor. Şapkasından dolayı böyle hani bir şeyler bağlamışlar ya. O yüzden tatlı gözüküyor ama full siyah olduğu için daha hava veriyor tabi. Ambiyans da güzel yapmışlar. Boyfriend. Wow. Lan saçlarını kesmiş. What? Tamam. Daha yeni baş-, başladık saçından. Size bir şey söyleyeyim mi? Saçım mükemmel olmuş. Çok tatlı hava var, havası var şu an. Diğer saçı biraz daha böyle daha demin M V'de gördüğüm saçı biraz daha seksi bir havası vardı ama bunun biraz daha tatlı havası var. Hoşuma gitti. Vay. Bu da hep özenmişimdir ya nasıl olduğuna dair. Şapkaya bak. Uf, Seungmin'in pembelikleri mükemmel değil mi ya? Pembeleri.
Vay, bir dakika. Düzenlemeleri bayağı iyiydi ya. Herkes arkada güzel toparlanıyor. Beğendim. Ay. <laughs> Çok iyi. Çok iyi bu arada ya koreografiler. Bu arada Felix'in dans edemem biliyorsunuz. Maniac'ta falan yoktu bazı yerlerde falan. Hatta performanslar da bazı yerlerde yanmıyordu. O ne oldu şu an, iyileşti mi yani durumu? Bilen var mı? Şu kısım bayağı iyi. Nasıl seviyorlar ya? Basit ama çok güzel durmuş. Ah, my bias. Peki Hildo'nun vokalini sürekli geliştirmesine ne diyorsunuz? Çok geliştirdi kendini. Her comeback hissediyorsun bunu. Eee tamam A B C. <laughs> Buradaki beat change o kadar iyi ki. Sanki savaşa giriliyor. Güldü bir de ya. Yerim. Tatlı saçlara bak. Abilerin makineye alarak ortası, ortalarını almışlar ya. Bakışlara baksana. Vay. Tamam. Tamam Yeonjun. Peki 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 peki. Yeonjun havası cidden çok farklı ya. Yani center'dayken çok farklı hissettiriyor cidden. Bayağı sağlam yani. <laughs> Vay. <laughs> Bir de gülüyor ya. Two, two. Tamam. Şeyler çok güzel ya böyle. Hani bir şeyler çok değişiyor ama çok değişiyor. Bir anda böyle atmosfer anını değiştiriyor. Hani şey yapmıyorlar. Bazı müzik değiştirmeleri böyle yavaş yavaş olur, tamam mı? Değiştiğini falan anlarsın. Bunda böyle bir anda sanki böyle direksiyonu full kırıyorlarmış gibi yani. Bayağı hoşuma gitti bu durum. Peki. Peki. Uy. Tamam. Abi bu ne kadar cool bir ses. Eli bir de cebinde. Rahatla bak. Tamam.
Vay! Orada ne yaptı? Eee böyle hareket yap. Tamam, Center Sugmi. Saçları mükemmel olmuş. Puf. Oo, yine değişti çok hızlı şekilde, bayağı hoşuma gitti yine beat change'i. Bu arada Felix'in saçları biraz daha böyle azaltmışlar gibi. Yani uzunluğunu falan pek dokunmamışlar mı tam olarak anlamadım mı? Hatta dokunmuşlar gibi. Biraz daha böyle sıklığı azalmış ama çok hoş durmuş. Ona bayıldım. Changbin'in ön saçları da bayağı güzel ya. Uf, bu saç stili bayağı yakışıyor ona. Bu kısım bayağı... Uf, Chan'ın sesi var ya, bu şarkı özellikle çok güzel olmuş ya. Zaten sürekli kendini geliştiren bir idol. Ama bu şarkı ayrıyetten bir özel durmuş. Yani güzel geldi. What? Tamam. Oha. İyi. Bu hareket mükemmel değil mi? Basit ama çok tatlı ya. İşte kimin yaptığı falan önemli. Sahnedeki hani direkt idollerin de aurası önemli. Bir de şarkıya nasıl uyduğu da önemli. Fena fena. Ben bu hareket en çok boyadığım hareket bu oldu bu arada. En sevdiğim hareket. Yani şöyle dörtgen düz tutuyor. Ondan sonra üç yaparken ters çeviriyor. Ondan sonra I love you diyerek de o I love you, seni seviyorum işaretini yapıyorlar. Mükemmel. Tam anlamıyla mükemmel. One, two, three, I love you. Diye. Bu arada bu haline bayıldım. Yeonjin'in cidden mükemmel. Adamın visual o kadar iyi ki o kadar böyle rahatlıkla... Dur. Fair ending var galiba. Baksana. İnsan değilsin biliyorsun değil mi? Wow. Wow wow wow. Neyse abi, videonun sonu diyelim. Daha fazla Stray Kids hakkında video istiyorsanız video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bye. Bye.